Merhaba arkadaşlar. Bugün CADe simu'da Siemens Logo'nun e, programını yapacağız. Bunu CADe simu'da simüle edeceğiz. Daha sonra da P C Simu'ya aktarıp basit bir tasarım yapacağız. Bir orada da tekrardan e, test etmeye çalışacağız program, projemizi. Şimdi projemiz şöyle bir şey. Bir endüstriyel kapı sistemimiz var. Endüstriyel kapıda işte, e, üç tane butonumuz, iki tane sınır anahtarımız. Onlar da burada. Bunları biz P L C'mizin girişlerine bağladık. Endüstriyel kapının açılmasını kapanmasını sağlayan bir tane motor. Bu motor ileri geri hareket edecek. İleri geri hareketler de kontaktörler üzerinden olacağı için P L C'nin çıkış uçlarını da bağlamış durumdayız. Şimdi bu sistemi burada CADe simu'da hemen bir test edelim. Nasıl çalıştığına bir bakalım. Şimdi simülasyonumuzu çalıştırdık. Ee, açma butonuna bastığım zaman bakın motorumuz dönmeye başladı. Sola doğru dönüyor. Yani kapımız açılıyor. Ee, tamamıyla açıldığını varsayalım. Ne olacak? S bir anahtarına, yani sınır anahtarına basacak. Sınır anahtarına basınca da sistemimiz veya motorumuz duracak. Şimdi bu şekildeyken kapatma butonuna bastığımız zaman bu sefer motorumuz geri yönde hareket etmeye başlayacak. Yani kapı kapanmaya başlayacak. Buradaki sınır anahtarından kurtulup bu sefer S iki sınır anahtarına basacak ve motorumuz tekrardan, e, durmuş olacak. Açmaya basalım. Örneğin motorumuz bir tarafa doğru dönerken kapatma butonuna basarsak herhangi bir şekilde işlem yapmayacak. Stop butonuna basınca motorumuz duracak. Bunun tam tersini düşünelim. Kapatma düğmesine bastık. Motorumuz, e, saat ibresi yönünde dönerken açma butonuna basarsak herhangi bir şekilde devreye ileri kontaktörü girmeyecek. Yani kısa devreye mahal vermeyecek. Stop butonuna basınca tekrardan duracak. Şimdi bunları biz buradaki butonlardan bakıyoruz. Aynı şekilde buradan da test edebiliriz. Yani bakın buradakine basarsam yine işte Q bir çıkışımız aktif hale geldi. Stop'a basarsak durdu. Kapatma yerine basarsak Q iki çıkışı aktif hale geldi. Mesela S ikiye basarsak yine durdu. Bu şekilde de kontrol etme şansımız var. Ayrıca bu yapmış olduğumuz devreyi şimdi P C Simu'ya aktaralım. Bir de orada bu devremizi gene test edelim. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle giriş çıkış, e, işlemlerini yapmamız gerekiyor. Şöyle bir giriş yerimizi alalım. Giriş dediğimiz yani buradaki malzemeleri ben buraya yazacağım. Bir nevi adreslendirme yapacağım. Şimdi I sıfır sıfıra mesela A C'yi yani I bir tarafını alacağım. Buraya ister I bir yazın, isterseniz oraya yazmış olduğunuz tam kelimeyi yazabilirsiniz. Yani A C. Şimdi I birimiz bizim kapat. Buraya kapata yazalım hemen.
Burası stop. Her defasında kapatmamıza gerek yok aslında sistemi. Şöyle devam edebilirim. Burası S bir. Burası da S iki. Girişlerimizi hallettik. Şimdi bir de çıkış adreslendirmelerini yapalım. Buradaki atamaları yapalım. Q sıfır sıfırımız bizim buradaki ileri kontaktörü veya buradaki Q bir. Öyle yazalım. Q bir. Çıkışımız ise Q iki. Bunu da yaptıktan sonra şimdi P C Simu'muza geçelim. Burada hemen bu sisteme uygun bir e, simülasyon durumu ayarlayalım. Şimdi bir tane butonumuzu aldık. Butonumuz I sıfır sıfır. Tamam. Şöyle bunu koyalım. Yani bu bizim e, açma düğmemiz olacak. Şimdi bir tane de kapatma düğmesi alalım. Onu da şu renk yapalım. Evet, sarı olsun. Bunun da adresi I sıfır bir olacak. Yani kapatma düğmesi. Bir tane stop butonumuzu alalım. Stop şu. Şuraya da stopumuzu koyalım. Burası da biraz daha büyük yapalım hatta şöyle. I sıfır üç. Pardon, I sıfır iki idi. I sıfır iki butonumuzu da bu şekilde almış olalım. Şuradan bakacak olursak I sıfır iki. Şimdi bir tane e, endüstriyel kapımızı alalım. Endüstriyel kapımızın iki tane şimdi girişi var. iki tane çıkışı vardı. Yani iki tane kontaktörle ileri geri hareket edecek. Onlar da e, Q sıfır, Q sıfır bir'de. Evet, doğru. Peki sınır anahtarları nasıl? Burası I sıfır üç, burası I sıfır dörttü. Yani açıldı, e, açılma işlemi bitince I sıfır dörde aslında çarpacak. Kapanma işlemi bitince I sıfır'a çarpacak. Burası sıfır dört sıfır üç olarak atamayı yaptık. Eğer yanlışlık varsa zaten bunları yer değiştireceğiz. Okeyleyelim. Şöyle bir kapımız var. İster bu kapıyı kullanın. Ama şimdi endüstriyel kapı dedik. Endüstriyel kapımız da bizim muhtemelen şuydu herhalde. Bakalım. O zaman onu da tekrar değiştirmemiz gerekecek. Yani şurası üç, pardon şurası dört, şurası üç olarak aldık. Şöyle. Evet, endüstriyel kapımız bu. Yalnız atamalarda bir yanlışlık yaptım gibi. Evet. Şöyle. Bu da tamam. Şimdi ben artık bu sistemin simülasyonunu çalıştırıyorum. P C Simu'ya geçiyorum. Burada da gene simülasyonumuzu çalıştırıyoruz ve ikisinin bağlantılı olduğunu görün. Bakın şu anda kapımız kapalı olduğu için Şöyle mi gösterelim? S iki de kapalı bakın. Şurası yani mouse'un ucuna dikkatli bakacak olursanız burası kapalı. Yani normalde açık alıyoruz ama kapı oraya değdiği için sınır anahtarımız kapalı durumda görünüyor. Açma düğmesine basıyorum. Evet, kapımız açıldı. Sınır anahtarını çarpınca otomatik olarak durdu. Kapatma düğmesine bastığım zaman yine e, endüstriyel kapımız kapandı. Çok hızlı yürüyor gerçi. Şimdi açma düğmesine basalım. Kapatma düğmesine basalım. Çok hızlı hareket ettiği için e, yani stoplamayı göstermeye çalışacaktım. Onu yapamadık. Durduralım. Başka bir tane e, şey alalım. Mesela az öncekini alalım. sıfır üç kapıyı almaya çalışıyorum. sıfır dört. Pardon, şurası sıfır dört, şurası sıfır üç olacak. Bu sefer de kapımız bu şekilde bakın. Kapı değil de artık bu. E, kepenkli yani, öyle söyleyelim. Hemen çalıştıralım sistemimizi. Bir de bunu görelim. Evet, bakın yukarı doğru açılıyor. Ee, kapatalım. Aşağıya doğru iniyor. Bu şekilde kapıyı da yine kullanabiliriz. Mesela stop butonuna basacak olursak yarıda kaldı. Tekrardan aşağı butona basacak olursak tekrardan kapandı. Peki şu hareketi deneyelim. Yani kilitlememiz mevcut mu? Bakın evet, kilitlememiz de mevcut. Yani ben açma düğmesine bastım. Kapatmaya bastınca da herhangi bir işlem olmuyor. Kapatmaya bastım. Açmaya basınca da herhangi bir işlem olmuyor. Kilitlemelerimiz de gayet güzel çalışıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.